Rams Park cehenneminde rakip Göztepe. Maça Galatasaray'ın yaptığı top kayıplarıyla başladık. İsmail Jakobs'un sağ köşe gönderine yakın yerden uzun bir taç atışı kullanması sonrasında kaybedilen topta Janderson'un şutu sonrası direkten dönen topunu Efkan Bekiroğlu tamamlıyor ve top ağlarda. Göztepe bir sıfır öne geçiyor. Pozisyonun geri dönüşünde ne Lemina var ne de Abdülkerim. Unutmamak lazım, Şampiyonlar Ligi'nde bu hataları ne Atletico Madrid ne Manchester City affeder. Dakika on dokuz. Abdülkerim, Barış Alper Yılmaz ve Osimhen işbirliği. Abdülkerim'in defanstan gönderdiği kusursuz uzun pası, Barış Alper'in ölümcül koşusu, Osimhen'in ise presi ve kaleciyi çalımlayışı. Top ağlarda, skor bir bire geliyor. Burada Barış Alper Yılmaz'ın o yırtıcı koşusu olmasa bu pozisyonun gole dönmesi çok da mümkün gözükmüyordu. Oğuzhan Çakır'ın zaten iyi niyetli bir hakem olmadığını biliyorduk. Fakat bu pozisyonda daha da göze battı. Offside gerekçesiyle gol iptal edildi ama V A R'dan geri dönerek gol geçerli sayıldı. Malcolm Bokele dakika otuzda hiç de hoş olmayan bir faul yapıyor Leroy Sané'ye ve ilk sarı kartını bu pozisyonda görüyor. Dakika otuz üç sahneye Cafu çıkıyor. Pardon pardon Roland Sallai. Gabriel Sara'nın pasına öyle bir şut çekiyor ki kimsenin beklemediği anda az kalsın topu ağlarla buluşturuyordu. Bu pozisyonda top ne yazık ki direkten dönüyor. Dakika kırk iki Bokele yine sert bir müdahaleyle ikinci sarıdan kırmızı kart görüyor. Bokele sağ dirseğiyle Osimhen'in yüzüne sert bir şekilde vuruyor. Burada sarı kaçınılmaz. Bazıları Malcolm Bokele'den önce Osimhen'in faulü var diyor ama Osimhen faulü yapmış olsa bile Malcolm Bokele'nin ikinci sarıdan kırmızı görmesine engel değil. Bu kart futbolun adaletiydi. Burada belki tek eksik Osimhen'e gösterilmeyen sarı kart olabilirdi. Yıllarını bu işe vermiş gözlüklü yorumculara lafım. Bu işi benim gibi amatör olarak yapan birinin diline düşeceğinize yapmayın kardeşim yorum veya gazetecilik falan. Dakika altmış üç. Sallai, Yunus Akgün, Gabriel Sara işbirliği. Yunus Akgün, Gabriel Sara'nın mükemmel sol ayağına asist yapıyor. Gabriel Sara Norwich'te oynadığı pozisyonda ve Norwich'te görmeye alışık olduğumuz gollerinden birini bizlere izletiyor. Aylardır söylüyoruz Gabriel Sara'nın oynaması gereken mevki sahanın sağ ön tarafı diye. Norwich'ten Galatasaray'a gelmesine sebep olan asist ve gollerini attığı bölge burası diye diye dilimizde tüy bitti. Skor iki bir. Gabriel Sara, Victor Osimhen ve Mauro Icardi işbirliği. Sara'nın ortası, Osimhen'in kafası ve kaleciden dönen topta Mauro Icardi affetmiyor. Ne formsuz ne mutsuz. Adam dört yüz kırk dört dakikada altı gol attı ve dokuz maçın sadece dört tanesi ilk on bir oynadı. Skor üç bir. Genel olarak maçözeti bu şekilde. Bu üç birlik galibiyetin adı ne biliyor musunuz? Rakibi değil, oyunu boğmak dediğimiz şey tam olarak bu. Şampiyonlar Ligi maçı sonrası kazanılan üç puan çok kıymetlidir. Yorgun ama yürekli bir Galatasaray sahadaydı. Bu şehirde nefes almak istiyorsan önce Galatasaray'dan izin alacaksın.